Sevgili kardeşlerim, feribot görmek ne anlama gelir bunu paylaşacağım sizlerle. Rüyada feribot görmek çok zor ve sıkıntılı durumlarla karşılaşılacağına, böyle e, subay veya böyle bir askeri personel olunacağına da işaret etmektedir. Askeri personel olarak çalışmaya başlayacağınız anlamına gelmektedir. Yaptığı makbul ve hayırlı işler sayesinde sevdikleriyle daha bir yakınlaşacağına, rahatsızlık duyulan bir konuda böyle beklenmedik bir haber alınmasıyla ferahlığa erişileceğine, hayatının bazı tabirlerde işlerinin ve hayatının alt üst olacağına, istediği yola çıkacağına işaret etmektedir. Eğer rüyada feribot gördüyseniz çevrenizde bulunan bir kişinin hakkınızda yapmış olduğu bir dedikodu canınızın sıkılmasına neden olabilir. Hangi cinsiyetten olursanız olun, istekleriniz çok aşırı olmadığı sürece onları çok fazla yorulmanıza gerek kalmadan elde edeceğiniz anlamına gelmektedir. Hocam diyor, ben rüyamda arabayla feribota biniyorum. Rüyada arabayla feribota binmek rüya sahibi için e, moralin ve keyfin e, yerine geleceğine, nerede hata yaptığını sorgulayacağına, uğradığı zararın telafi edileceğine ve büyük başarılar kazanılacağına, çok büyük ve akıllıca atılımlar gerçekleştirileceğine ve çok uzun bir zamandan beri hayalini kurduğu şeyleri gerçekleştirme fırsatı yakalayacağına, gönülsüzle, gönülsüz bir şekilde bir yere gideceğinize, fikirlerinizin herkes tarafından kabul edileceğine ve rüya sahibinin bu sayede arkasına kitleler katacağına yorumlanmaktadır. Rüyada böyle bir feribotla gezinti yapmak ne anlama gelir? Böyle parasal bir sorundan dolayı iflas gibi arkadaşlar, Allah muhafaza, kayıplara e, işaret ve büyük sorunlar yaşamanıza e, neden olacağınıza işarettir. Ama bazı tabirler, bazı kaynaklar feribot gezintisi esnasında kişi eğer mutluysa bu da iş hayatında başarıya işarettir diye ifade ediliyor sevgili kardeşlerim. İşlerinizin e, sorundan dolayı bozulacağına ama kardeşler bir zaman sonra böyle bir takım projelerin hayata geçireceğine ve kazançlar elde edeceğinize, sıkıntılardan, sorunlardan bir zaman sonra kurtulacağınızı kardeşlerim ifade ve işaret etmektedir. Rüya tabircilerinin yorumlarına göre feribota binmek iş hayatında ve aile hayatında çok güzel ve iyi atılımlar yapmak manasına gelir hocam.
Büyük başarılar kazanmak anlamına gelir. Rüya sahibinin tüm korkularından, efendim günahlarından arınacağına, sevdiği birisine bir hediye alacağına, bolluk bereket göreceğine de işarettir sevgili kardeşlerim. Feribotun battığını görmek ne demek? Rüyada bir feribotun batması e, zıt bir tabirle işlerin kendi kendine açılacağına, problemlerin birbiri ardına böyle çözüleceğine kardeşler, sevdiğiniz kişilerden alacağınız destek sayesinde mutlu olacağınıza, sorunlarınızın ve dertlerinizin çözümü için bir takım fırsatlar oluşturacağınıza, bu büyük sıkıntılardan da kazancınızın artmasıyla beraber kurtulacağınıza işaret etmektedir. Hocam rüyamda diyor feribot için bilet aldığımı görüyorum. Bu ne demek? Geçim kaygısı duymamak demek bu. Yani rahat bir geçim, huzurlu bir geçim, ferah bir geçim anlamına gelir sevgili kardeşlerim. Sağlıkla alakalı verilen bir konuda, verilen bir kararın ardından kısa sürecek bir böyle operasyon geçirileceğine ve sonrasında da kardeşlerim feraha çıkılacağına işaret etmektedir. Kendisini Allah'a yaklaştıracak bir takım hayır işlerine daha çok zaman ayırmak, daha çok para ayırmak şansına nail olacağınızın işaretidir. Ve şunu derler, çok güzel bir tabir. Hayatında böyle özü, sözü bir ve sözü geçen biri olacağınıza, hiçbir zaman hileye, fesada başvurmayacağınıza işaret ettiği de kardeşlerim yorumlar arasında yer bulmuştur. Rüyada bir denizde böyle feribota binmiş denizin ortasında kendini görmek, rüya sahibi için kazandığı paralar sayesinde mal mülk sahibi olacağına, rüya sahibinin eşiyle yaşadığı tartışmaların, ailevi problemlerin sona ereceğine, büyük borçların altında böyle biraz sıkıntılar çekse de hayırlı fırsatlar ve kısmetlerle karşılaşıp işlerinin her geçen gün daha iyi bir hal alacağına alamet etmektedir. Kardeşler, rüyada bir feribotun içindesiniz, denizde başka bir feribotun battığını görüyorsunuz. Bu yapılan çalışmaların eskisi gibi kazanç getirmeyeceğine işarettir.
verilen kararların uygulanmamasından dolayı maddi manevi böyle büyük bir boşluğa düşüleceğine, yaşam standartlarının yükseleceğine işaret etmektedir. Rüya tabircilerine göre böyle mesela hızlı giden bir feribota binmek, o da barış için adım atılacağı anlamına gelir. Huzurlu bir yaşam anlamına gelir. Efendim bolluk anlamına da gelmektedir sevgili kardeşlerim. Ve rüyada yine feribot görmek, feribot kullanmak mesela, feribotu sürdüğünü görmek, rüya sahibi için aldığı kararların kendisine menfaat ve kar getireceğine, kendisine zenginlik getirecek yatırımlar yapacağına ve kariyerini dilediği gibi sürdüreceğine işarettir. Bir takım böyle telaşlı günler yaşansa da kişinin keyfinin yerinde olacağına ve bunun sonuçlara ve kişinin elde ettiği galibiyetlere de kardeşlerim yansıyacağına işaret etmektedir. Hocam diyor ben rüyamda feribot kazası görüyorum. Feribotun bir yere çarpması, bir kaza yapması kardeşler arasına böyle kıskanç birisi tarafından nifak tohumları ekileceğine, işlerin sarpa saracağına ama bir zaman sonra da o sıkıntıları aşıp iş konusunda hayırlı ve güzel adımlar atılacağına delalet etmektedir. Ben diyor hocam rüyamda feribottan atladığımı görüyorum. Feribottan denize atlamak uzun bir ömre sahip olunacağına, iş hayatı için alınmış ancak ödenmemiş, ödenememiş borçların yakında ödeneceğine, ortaklık kurulan kişilerle kardeşler bir takım sıkıntılar yaşanılabileceğine de işaret etmektedir. Allahu Teala hayırlara vesile etsin kardeşlerim. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazın. Rüyalarınızın tabirlerini sizlerle paylaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.